Aleyküm YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tasarım tığ oyası modelimiz var yine. Modelimiz çok güzel. Ben yine oyasına bakarak sizler için tasarladım. İğne oyasıydı. Motifler yapılmıştı. Fil dişiyle de yazmanın kenarına geçilmişti. Ben de aynısını yaptım. Tığ oyası ile yaptım. Çok da güzel, çok da tığ oyasına da yakışan bir model oldu. Bugünkü renklerim arkadaşlar. Yine oyasında da pembe, yeşil ve beyaz, alt tarafı da beyaz da yapılmıştı. Biz bir tane motifimizi de sarı yapacağız inşallah. Hemen modelimi göstermeden önce de arkadaşlar hatırlatmamı yapayım. Sonra da sizlerle birlikte modelimizin yapımına geçelim. Videolarımız alt kenarında bildiğiniz gibi abone ol yazısı var. Oraya basınca ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok iyi olur. Mutlaka beğenme butonuna ve zil butonuna da basmayı unutmayın. Zil butonuna da basınca aktif hale getirirsiniz. Sizler için yüklediğim, tasarladığım modellerden hemen haberdar olabilirsiniz. Ben hemen modelimi göstereyim, sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz arkadaşlar dediğim gibi yine oyasıydı. Renklerini de aynı yaptım ama biz bir tanesini de sarı yapacağız. Sarıyı da yakıştırıyorum bu renklere. Şöyle arka görünümü ütüsüzdür. Bildiğiniz gibi modellerimi ütülemiyorum arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi modellerim hep tasarım. Biz hemen isterseniz böyle bırakalım. Bir tane motif yapalım. Daha sonra da fil dişiyle de yazmanın kenarına ekleyeceğiz. Arasına da üç tane fil dişi yaptım. Yine oyasında da çok yakın yapılmıştı arkadaşlar. Ben de arada üç tane fil dişi bıraktım. Şöyle bırakalım hemen modelimizi. Önce serum halkası da kullandım arkadaşlar. Ben biraz oraya dökmüştüm. Şöyle ufak serum halkalarından da kullandım. Elinizde varsa kullanabilirsiniz. Yoksa da tuhafiyelerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Bulamazsanız da alt tarafına zincirde çekebilirsiniz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Tığımı ipimi sabitledim. Bir tane halka alalım. Düzgün halka alalım. Şöyle. Bir tane de halka aldım. Tığımın üzerine ipimi sabitledim halkaya. Şuradaki fazlalık ipimizi alalım ve başlayalım. Halkamızla ipimizi sabitledikten sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yuvanın içine girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi girip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir halkanın içine girip kapattım. Tekrardan bir tane sık iğnesi girip kapattım. Etrafına da yuvalar yapacağız. Tekrardan altı tane zincir halkanın içine. Bir tane de sık iğnesi.
üç, dört, beş, altı tane zincir tekrardan halkanın içine ve bir tane de sık iğnesi. dört yuva oldu. Hayırdır, tığım tekrardan çıktı. üç, dört, beş, altı tekrardan halkanın içine. Bir tane de sık iğnesi. Bakalım iki, dört, beş tane olmuş. Bir tane yuva daha yapacağız arkadaşlar. altı tane zincir tekrardan halkanın içine girip kapattım. Kapattıktan sonra bir tane de zincir. Biz burada ipimizi koparalım. Alt tarafına minik bir tane çiçek yaptık. İğne oyasında olduğu gibi hemen şöyle çiçeğimiz. Minik bir tane çiçek yaptıktan sonra sarı ipimizi alalım. Yaprakları yapacağız. Sonra da yeşille de yaprak yapıp yazmamızın kenarına ekleyeceğiz. Tığımı ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra tekrardan şöyle çiçeğimi aldım. Herhangi bir yuvanın içine giriş yapıp girip kapattım. İpimi oraya sabitledim. İpimi sabitledim. Sabitledikten sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Aynı yere, beyaz olan yere yuvanın içine girip kapattım. yedi tane zincir tekrardan aynı yere girip kapattım. iki tane kirpik yaptık. Ve yedi. Tekrardan girip kapattım. Yuvanın içine üç tane kirpik yaptım. üç tane kirpik yaptıktan sonra burada bir, iki, üç, dört tane zincir çevirelim. Hemen köşedeki kirpiğin tepesine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Ortadaki kirpiği bırakıp tekrardan diğer köşedeki kirpiğin tepesine girip kapattım. Çevirelim. Çevirdikten sonra hemen şöyle tepedeki zincirlerin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Burada bir, iki tane zincir girip kapattım. İki tane zincir girip kapattım. Tırtıklı sıkı iğnelerinden yapıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir girip kapatıyoruz. Tekrardan iki tane zincir kapatıyoruz. Dolduralım. Saymaya gerek yok. Başa kadar gelelim. Sıkı sıkı doldurun arkadaşlar. Eliniz biraz sıkı olsun. Modeliniz güzel dursun diye.
Kapattım. Kapattıktan sonra tekrardan kenarındaki ilmeğin içine girip kapattım. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir aşağıya aynı yere, aynı yuvanın içine girip kapattım. İlk yaprağımızı yaptık. Yaptıktan sonra tekrardan ikinci yuvanın içine geçtim. Zincir çekmeden, tığımı ipimi almadan ikinci yuvanın içine giriş yaptım. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir yuvaya girip kapattım. yedi tane zincir yuvanın içine girip kapattım. yedi tane zincir tekrardan yuvanın içine girip kapattım. dört tane zincir, üç tane kirpik yaptık arkadaşlar tekrardan. dört tane zincir çektim ve hemen köşedeki kirpiğin tepesine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Ortadaki kirpiği bırakıp kenarındaki kirpiğe girip tekrardan kapattım. Çevirelim. Çevirdikten sonra hemen şöyle bir sık iğnesiyle tekrardan zincirin içine giriş yaptım. Tekrardan iki tane zincir girip kapattık. İki tane zincir girip kapatalım. Sık iğnesi yapıyoruz. Tekrardan tepesini dolduralım arkadaşlar. Dolana kadar dolduruyoruz. Dolana kadar dolduralım. Şöyle ikinci yaprağımız doldurduktan sonra tekrardan kirpiğin içine de girelim. Kapattık. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir ve aşağıya yuvanın içine girip kapattık. Tekrardan bir e, zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Ben unuttum, burada zincir çektim. Zincir çekmeden tığımızı ipimizi almadan üçüncü yuvaya giriş yaptım. İşlemimiz aynı arkadaşlar. İki tane yaptık. İki tane de kalmış. Onları da yapıp gelelim. Yapıp geldik arkadaşlar. Tekrardan dört tane zincir çekip aynı yuvanın içine girdim. İpimi burada kopardım. Şöyle iki tane işlemimiz aynıydı zaten. İki tane yaprak yapmıştık. İki tanesini de yapıp geldim. Şurada iki ilmeğimiz kaldı. Etrafına biz dört tane yuva yapmıştık. E, affedersiniz arkadaşlar. Altı tane yuva yapmıştık. Dört tanesine sarı yapraklarda yaptım. İki tanesi kaldı. Oraya da yeşil yapraklarımızdan yapacağız. Hemen yeşil ipimizi alalım.
Tığımıza önce yeşil ipimizi sabitledik. Tekrardan modelimi aldım arkadaşlar. Kenarındaki şu sarı yaprağımızın yuvasının içine giriyorum. Yuvasının içine girip ipimi oraya sabitledim. İpimi sabitledikten sonra tığımı ipimi almadan zincir çekmeden sık iğnesiyle diğer yuvaya giriş yaptım. Yaptıktan sonra bir tane de zincir çektim. Çektim arkadaşlar bir tane de zincir. Tekrardan yuvanın içine giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım, iki oldu. Tığımda bir önce bir tane ilmeğim vardı. iki ilmek oldu. Tekrardan girdim yuvanın içine, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. üç. Tekrardan girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. dört. Tekrardan beyaz yere yuvanın içine girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. beş tane tığımda ilmeğim oldu. Bunları iki iki alacağız. Tunus işlemiyle yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ikisini bir aldım. Tekrardan ikisini bir aldım ve tekrardan ikisini bir aldım. Tekrardan ikisini bir aldım. Köşeye geldik. bir, iki, üç, dört tane zincir. Köşesine girip kapattım. Kapattıktan sonra bir tane de zincir çekelim. Tekrar aynı yere girmiyorum. Yanındakini arkadaşlar nereye gireceğiniz belli oluyor. Girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek iki oldu. Yanındakine girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek üç oldu. Köşedekine de girelim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek şöyle dört oldu. İkisini tekrardan bir aldım. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir kenarına girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir. Kenarına girmiyorum arkadaşlar. Köşedekine, yanındakine hemen girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek iki. Köşedekine de ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek üç oldu. Tekrardan ikisini bir aldım ve ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört tane zincir kenarına girip kapattım. Kapattıktan sonra burada bir tane kalmış arkadaşlar. Ona da giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım ve iki oldu. İkisini de bir aldım. bir, iki, üç, dört tane zincir tepesine giriyorum ve kapattım. Kapattıktan sonra bir defa daha bir tane de sık iğnesiyle tepesine girdim. Girdikten sonra şöyle alt tarafında gözenekler var arkadaşlar. Kenarında alttaki gözeneğe iniyorum. Girip kapattım. Kapattıktan sonra şöyle yapayım görünsün. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı yere tekrardan girip kapattım. Alttakine iniyorum. Bir sık iğnesiyle kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı yere girip Aynı yere tekrardan girip kapattım. Şöyle hemen göstereyim. Altta bir tane kaldı. Alttaki gözeneğe de girip kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı yere girip kapattım. Yaprağımız arkadaşlar kenarına da kirpikler yaptık. Tekrardan beyaz olan yere aynı yuvanın içine girip kapattım. Ortada bir tane ilmek yapacağız. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane zincir çektim. on yedi tane zincir çektikten sonra ikinci yuvaya geçiyorum. Girip kapattım. Kapattıktan sonra bir tane daha zincir. Yuvanın içine giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek. iki oldu. üç oldu. dört ve beş. Tekrardan yaprak yapacağız arkadaşlar. İşlemimiz aynıydı. Bu yaprakta yaptığımız işlemi burada da yapıp gelelim. İşlemimiz aynıydı arkadaşlar. Yaprağımızı yapıp e, bitirdik. Şöyle son yuvanın içine de girdim. Tekrardan sarı olan yaprağımızın yuvasının içine de girelim. Birleştirdik ve bir tane de zincir. Motifimizin ipini koparalım. Hemen şöyle elimizle de azıcık düzeltelim. Şurada ortada ilmeğimiz var. Onun da kirpikleri var. Onu da yapacağız arkadaşlar. Hemen motifimizin kirpiklerini de yapalım. Sonra da birlikte eklemesine geçeriz. Tığımıza tekrardan ipimizi sabitleyelim. Hemen motifimi aldım arkadaşlar. Ortada ilmek yapmıştık. İlmeğin tepesine giriyorum ve kapattım. Kapattıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz girip kapatalım. iki kirpik oldu ve dokuz, dokuz tane tekrardan girip kapattık. Bir tane de zincir. İpimizi koparalım. Tepesine de çakmağım bitiyor galiba. Hemen şöyle düzeltelim. Bu ipimizi de koparalım ve sonra da birlikte eklemesine geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motifimiz çok da hoş, çok da güzel, çok da şahane duruyor. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İnşallah anlatabiliyorumdur. Hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fil dişlerini de göstereceğim. Şurada fil dişlerini yaptıktan sonra iki tane tığ batı, üçer zincir çekip iki tane tığ batı atladım. Üçüncü tığ batının içindeyim.
İki tane, üçer zincir çekip ikinci, üçüncü tabatın içindeyim arkadaşlar. Üçüncü tabatın içindeyim. Motifimi alıyorum. Hemen şöyle çevirdim, koyuyorum. Buraya sarı yaprağımızla, yaprağımızla yeşil yaprağımızın arasına girip oraya sabitleyeceğiz. Sabitledim. Sabitledikten sonra hemen çeviriyorum. Zincir çekmiyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı yere, şöyle inşallah görünüyordur. Aynı yere. Aynı tabatın içine de girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir. Hemen yanındaki tabatı. bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı tekrardan ikinci tabatın içine girdim. Zincir çekmiyorum. Tekrardan düzeltiyorum. Şöyle tığımı şu tarafa alayım arkadaşlar. İkisinin arasında tekrardan şöyle yeşille sarı olan yere arasında tekrardan giriyorum ve kapattım. Kapattıktan sonra tekrardan aynı tabatın içine görünüyordur inşallah arkadaşlar. Aynı tabatın içine de girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatı tekrardan üç tane zincir. İkinci tabatı. Hemen orada fil dişlerini yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım eklemesine. Evet, tamamdır arkadaşlar. Biz burada şimdi fil dişlerini de göstereyim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane. Aha, biraz acele edince elim ayağım birbirine karışıyor, titriyor. beş tane zincir çektim. Hemen yanındaki tabatıya geçip kapattım. bir, iki, üç tane zincir. Tekrardan çeviriyorum. Tepesine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Yanındakine, yanındaki tabatıya geçip kapattım. Süreden dolayı acele ediyorum ya. İlla bir şey olacak. Bir tane fil dişi yaptık. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yanındaki tabatı. Tekrardan üç tane zincir çevirelim. Tepesine. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Çevirdik tekrardan yanındakine. Tekrardan beş tane zincir yanındaki tabatı. üç tane zincir çevirdim. Tepesine. altı, yedi tane zincir çevirdim yandaki tabatı. İnşallah görünüyordur. Hiç kameraya da bakmadım. Şöyle arkadaşlar üç tane fil dişi yaptık. üç tane fil dişi yaptıktan sonra burada bir, iki, üç tane zincir. Yandaki tabatı. üç tane zincir, ikinci tabatı. Burada tekrardan üç tane veya iki tane zincir. Üçüncü tabatın içinde motifinizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Motifi ekleyip gidiyorsunuz. Ben hemen şöyle biraz elimle düzelteyim. Yapraklarımı da Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel durdu. Arka görünümü ütüsüzdür. Şöyle hemen çevirelim biraz. Ütüleyince de şahane olacaktı. Çok değişik, çok da güzel bir modelimiz oldu. Genç kızlarımız çeyizlerine rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir hatam, bir kusurum olduysa da affola, kusuruma bakmayın. Hemen şöyle modelimi bırakayım arkadaşlar. Dediğim gibi önce motiflerinizi yapın, bitirin. Daha sonra da yazmanızın kenarına ekleyin. Bugünkü modelimiz de böyleydi. Dediğim gibi inşallah beğendiniz arkadaşlar. Çok hoş, çok da güzel duruyor. Şuradaki kirpiklerimizi de biraz düzelteyim. Güzel görünsün. Yakın fotoğraflarını da zaten çekip Instagram sayfam var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.